Evet, değerli Sabancı Medya takipçileri, hepinize iyi günler diliyoruz. Biz bugün kimse paylaşımda bulunmadan bir canlı yayın yapalım istedik. Çünkü ofisimizi değiştirdik. Bu da bir ilk yayınımız oluyor. Levent'le beraber yerel seçim sonuçlarını şöyle genel olarak değerlendireceğiz. Ondan sonra geniş geniş de bayramdan sonra herhalde konuşuruz.
Evet,
O zamana kadar yankıları mankıları hepsini almış oluruz. Evet Levent, hoş geldin.
hoş bulduk.
Evet, yerel seçim sonuçlarını aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Kazanan belediye başkanlarına, meclis üyelerine yeni görevlerinde başarılar diliyoruz. Hem şehrimiz hem memleketimiz için hayırlı, güzel işlere imza atmalarını diliyoruz. Evet Levent, şimdi sence burada Aydın'da yerel seçimin en dikkat çekici sonucu ne?
Evet, öncelikle Sabancı Medya ailesine iyi günler diyoruz. Tabii yerel seçim şöyle baktığın zaman Buharkent'ten Didim'e kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nin ezici bir çoğunluğuyla belediyelerin aldığını görüyoruz. Tabii sürpriz bende iki tane belediye oldu. Birisi Kuyucak, birisi de Koçarlı'ydı. Ben Kuyucak ve Koçarlı'nın AK Parti'de devam edeceğini düşünüyorum. Tabii içerideki bir takım çekişmelerden dolayı e, Büyükşehir adayının Daha önce de Kuyucak Belediye Başkanı milletvekili olmasının önündeki set kurmuştu. Yine Sayın Nedim Kaplan'a karşı da bir olumsuz düşüncesinden dolayı her iki ilçeye de gerekli önlemi vermediğini gördük. Tabi bu da sandıkta ortaya çıktı. Ve şöyle bir baktığımızda teşkilatlar da olsun, büyükşehir adayıyla olsun bir türlü iletişim sağlanamadı birbirinin arasında. İyi bir koordinasyon yapamadılar. Sayın aday Mustafa Savaş kendini artık güç bende diyerek, güç zehirlenmesi yaşayarak 3. dönem ben geldim, bak adam bulamıyor parti, beni aday gösterdiler diyerek üst perdeden siyaset yapmasıyla bir de çalışma ekibinin AK Parti teşkilatlarıyla değil, kendi hesapları doğrultusunda ileriki günlerde kongrede ben nasıl aday olurum, il başkanlığı aday olurum ya da teşkilatta aday olurum düşüncesiyle il teşkilatıyla diğer il ve ilçelere aday olacak arkadaşları yanında gezdirmesiyle birlikte onlar da o güç zehirlenmesiyle biat kültürüyle Sayın Mustafa Savaş'a bir seçim çalışması yaptılar. Bunun sonucunda hezimete uğrayarak gördüler. Evet, teşkilatlarda bir sıkıntı var mıydı, bir hata var mıydı? Elbette vardı. Çünkü Sayın İl Başkanı Gökhan Ökten e, aday adaylığı konusunda göz kırpmıştı Büyükşehir'e. Bence çok yanlıştı bu hamlesi. Çünkü daha kendi rüştünü ispat etmeden il başkanlığının daha bir yıllık süre dolmadan Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığına kendi adını kendi zikretmemesi ama etrafındaki arkadaşların zikrettirmesiyle birlikte tabii parti teşkilatlarında büyük derecede erozyona uğrattı bu dedikleriyle. Hatta bir ara demişti gavak ağacı gavak ağacı demişti. Şimdi kim gavak kim gabak göreceğiz yani.
Şimdi
Ve o kadar ince hesaplar yaptılar ki bir de Sayın Mustafa Savaş ajans getirdi buraya. O olmadı, ikinci ajansı getirdi. Şöyle il binasında seçim koordinasyonu SKM'nin olduğu yerde bu ajansı getirdiği arkadaşlar bıraksan
hı hı,
Tekstil Park'ın oraya kadar 100 metrelik yer Tekstil Park neresi desen bilmeyen adamlarla seçime devam edersen bu sonuç normal diyorsun.
böyle olurdu yani. Şimdi ben kendi açımdan bir değerlendirme yapayım. Şimdi ben bir gece evvel, yani 30 Mart gecesi Vallahi bir baktım herkes seçimi aldı.
Evet.
Yani AK Parti tarafından bahsediyorum ben. Ee, tamam.
Yok, ben orada şöyle bir durum vardı abi. Seçimin gittiğini anladılar. Artık işi tamam hadise, duaya, ayete bağlamaya başladılar.
Neyse kendileri bilir abi.
Bir gece önce.
Öyle Şimdi yani ben kendi açımdan bakayım.
Linç oldu yani.
Sen bana bir tahmin yaptırttın biliyorsun son biz yayın yaptığımızda. Bana dedi ki Özlem Hanım kaç fark atar? Ben 110 bin fark atardım. Bunu da kafamda söylemedim.
Evet.
Bir hesap he, bir bir hesap da yaptım.
Anketler gelmişti zaten daha önce, belliydi yani.
Ben %85 gibi bir katılım bekliyordum seçime. O da %80'lerde kaldı. %85 olsaydı evet benim tahmin tutacaktı. Yani ben de bu anlamda tahmininde bir şey yapamadım. Fakat şunu söyleyeyim, hani AK Parti açısından sevindirici olan şey şudur. Vallahi 17'sini birden için kaybedebilirdiniz.
Evet. Şöyle bir baktığımızda köşk en güçlü dediğimiz yerde Sayın Mustafa Savaş'la Sayın Özlem Çerçioğlu arasında sadece 4 oy var.
Tamam. Ya öyle.
Yani 4 oyla Mustafa Savaş birinci. Ben daha önce Çin'de hezimete uğrayacaklarını söylemiştim.
Hı hı.
3000-3500 fark yediler yani.
Ya şimdi he, şi-
Ee, kabullenmiyorlar yani. Aydın AK Parti teşkilatları, Aydın başta AK Parti teşkilatları seçmenden önce inanmadığını anlatamadılar. Aday inanmadıkları için halka da anlatamadılar. Halkta da şöyle bir algı vardı. İki defa kaybeden kişiyi tekrar getirirseniz mutlaka sandıkta bunun hesabı sorulacaktı ve sordu halk yani.
şimdi bugün artık devir teslimler başlıyor. Yani başladı da herkes görevini alır eder. Yalnız benim açımdan bu seçimde yani şöyle bir konu var. Yani Türkiye genelinde de acayip bir sonuç çıktı yani. Hani gerçekten bekliyor muydun dersen bir Adıyaman'ı beklemiyordum ben yani. Tamam mı? Orasını beklemiyordum. Bak İstanbul Ankara'yı başından beri biliyorsun ben söylüyordum.
Evet.
Yani Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş bu seçimleri rahat alır diye kendi, tamam.
Ya ona bakarsın Afyon'u var, Balıkesir'i var, Manisa'sı var.
Ya bak Balıkesir Manisa'yı da bu sefer şey Balıkesir Manisa'yı bilmiyorum.
Yani
Manisa'yı çünkü konuşmadım.
Kırıkkale var.
Balıkesir ve Bursa'yı CHP'nin alabileceğini düşünüyordum. Gerçekten aldılar. Oraya da çünkü daha 2019'da orada seçimlerde bir işler olduydu çünkü.
Ve Manisa'da Türkiye ortalamasının en yüksek katılım oldu. %85'te Türkiye'de birinci sıraya oturdu yani.
Evet. E, Cengiz Başkan demek ki yani milleti illallah ettirmiş. Kendisi de devir teslim etti. Devrini kapattı yani. Bence bu siyasi yani buradaki sonuçların yani Aydın için konuşuyorum. Türkiye'de de sonuçları olur mutlaka da. Birçok böyle siyasinin artık siyasi hayatı bence bitmiştir.
Evet.
Hani bir çekilip yerlerine yeni bir jenerasyonu getirmeleri, yani buna yol açmaları en doğru tavır olur diye düşünüyorum.
Şimdi
Her siyasi parti için söylüyorum bunu.
doğru.
Hani bazıları tamam yeni girdi, bilmem ne yaptı, onu yaptı, bunu yaptı ayrı bir konudur da. Hani bunu daha daha geniş çalışacağız. Çünkü son şu Yüksek Seçim Kurulu açıklasın bir net rakamları da alalım. Değerlendirmek daha kolay olur. Yani hiçbir zaman böyle hani yok seçim giriyorsanız kesin kazandım diye bir şey yoktur.
Seçime her zaman risktir abi. Tamam mı? Bu riskleri hesaplamanız gerekir.
Evet.
Buna göre konumlanmanız gerekir. AK Parti de buna göre konumlanmamış. İnsanların bu ekonomik sıkıntı mı neyi söylerseniz bak herhangi bir şeyi hani buna mazeret olarak görebilirsiniz.
Yok abi, abi öyle bir dünya yok.
Tamam mı? Yok işte seçmen seçim sandığa gitmedi diyebilirsiniz. Tamam mı? İşte onu yaptı, bunu yaptı. Bakın bin bir türlü mazeret bulmuşsunuz. Sonuç itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi Aydın'da yani kesin olarak bir zafer kazanmıştır. Yani Türkiye'de öyledir yani bana kalırsa. Bu önemlidir. Siyasi hayatımız yani bundan sonraki siyasilerin de alacağı kararlarla ilgili inşallah siyasilere de yol gösterici olur.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin de çok çok iyi olduğu için değil, halkta artık bir tepki oluştuğundan dolayı bu kadar. Yani bu oylar, Cumhuriyet Halk Partisi'nin aldığı oylar ödünç oylar arkadaşlar.
Ya şöyle bak bu Levent öyle değerlendirebilirsin ha.
Yani
Ben o konuda bir şey diyemem.
evet.
Çünkü hani biz de insanlarla bak bir şey gördüm ben. Biliyorsun son 5-10 gün biraz sağa sola gittik yani. Ya insanlar bir sessizleşti. Tamam mı?
Evet.
Bak sessizleşti. Dedim ki Allah Allah ya bu ne oluyor acaba bir şey mi olacak edecek mi diye. Evet insanlar gitmiş arkadaş bir yaşadıklarını herhalde değerlendiler. Tak tak basmış oyu geçmiş.
Abi yaşadıkları diyorsun, konuşuyorsun böyle de.
Şimdi
Afyon şeyde yaşamadı mı? Orada yaşamadı mı vatandaş? AK Parti'nin aldığı illerde yaşamadı mı?
şimdi ben sana onu da söyleyeyim.
Kocaeli'de yaşamadı mı?
Bak onu da söyleyeyim.
Onu o bahane, o mazeret değil abi.
Şimdi
Sadece AK Parti'nin seçip kaybetmesi en büyük nedeni adayların yanlış olduğundan dolayı abi. Bu çıkıyor.
olabilir. Ya
Yani aldığı illerde orada da emekli 10 bin lira alıyordu. Orada da ekonomik kriz vardı değil. Herkes kendi kapısının önünde süpürecekti. Hatice değil, netice önemli abi siyasette.
peki abi. Tamam.
Hiç kimse kıvırmasın yani.
Peki kıvırmasın abi.
Her türlü bilmem ne ıvırı zıvırı geçecekler mi?
Şimdi bak şöyle bir açıklamalar oluyor.
Adaylar yanlıştı abi. Diğer kaybettiği yerler.
Ya Levent, e, AK Parti'de yeni gösterecek kadroda kalmadı ki. Yani şimdi yenilenme deniyor, değişim deniyor, o deniyor, bu deniyor.
Abi,
O kadro yok ki.
abi nasıl yok ya?
İnsan bolluğu yok ki.
Abi Türkiye'deki üye bazında baktığın zaman en yüksek üye sahip olan AK Parti.
Bitti.
Daha hala ben diyorum ki AK Parti'nin ölüsü bu kadar oy alıyorsa daha hala AK Parti'yi tamam öyle yok kaybetti, yok bilmem ne yaptı, paspas etmenin bir alemi yok abi. Hiç oradan gelme.
Paspas etmeyeyim ki.
Oradan hiç gelme abi.
Paspas nasıl edilir görmemişsin sen.
O, o, o oradan hiç gelme abi. Çünkü neden dersen AK Parti'nin daha hala şu anda %35 oy aldı ve evet ülkede sadece Türkiye değil dünyada pandemiden sonra krizle birlikte bazı nedenlerden dolayı evet ve 22 yıl abi bu.
Hı.
Sen 22 yıl boyunca doğurduğun evladı 22 yıl sonra aynı görebiliyor musun değişim? Görüyorsun değil mi?
Onun için yani sen yaşlanıyorsun. Çocuklar büyüyor. Bunu böyle de bakmak lazım yani.
Evet valla hani ben şunu söyleyeyim sana. Ben hani sonuçların şöyle çıktığına da hani biraz memnun oldum diyeyim. Tamam mı? Bak eğer ki bu dengesizlik daha fazla olsaydı hani işin açıkçası hani AK Parti'ye ben niye oy verdin, kimseye niye oy verdin demiyorum zaten de. Bak biz başka bir şey konuşuyor olurduk bugün.
Abi neden memnun oldun?
Tamam. Bak hükümeti 10 ay evvel biz teslim ettik.
Tamam.
Tamam mı? Meclisi de teslim ettik.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi 10 ay sonra bu sonuç niye çıktı diye oturup ben düşünmeyeceğim. Oradaki adamlar düşünecek. Şimdi ben az çok biliyorum neden olduğunu. Şimdi bak eğer ki %30 hani 35.7 şu anda oy görünen yani. Hani netleştiği zaman yaparız. %30'un altına gelseydi bu ve CHP de %40'ın üzerine kendini atsaydı bak biz bugün başka bir şeyler konuşuyor olurduk. Ha, insanlar tuttu gene.
Ya bak bak abi yok.
Bak ayakta tuttular.
Yani yukarıda stratejide bir yanlışlık oldu yani. Nasıl Cumhuriyet Halk Partisi İyi Parti'yle zamanında diğer yedili masayla bir yanlış yola girdiler. Masa kurdular. Nasıl daha sonra bir sıkıntı yaşadılar? Bak müstakil girdiler. Ne yaptılar? Baya bir yer aldılar değil mi?
Evet.
İl, ilçe, belde, belediyenin aldılar. Yine AK Parti daha önce yeniden Refah böyle palazlandırmasaydı, yanında yer alıp da ona milletvekili vermeseydi AK Parti belki bunları görmezdi. Ne oldu? Bak yani o 28 Mayıs 14 Mayıs'taki seçimlerde her iki parti de bir takım yanlışların içine girmişti. Bak Kantara çıktı, Cumhuriyet Halk Partisi müstakil olarak girdi. Çünkü olmuyor abi. Yani ittifaklar olmuyor. Sen diyorsun ki ben listeye bunu yazacağım. O diyor ki olmayacak.
Evet, evet, evet.
Ben belediye meclisi bunu diyorum.
Ben, ben bence de bence de öyle ya.
Mesela şu anda Milliyetçi Hareket Partisi Aydın Efeler'de müstakil liste yapsaydı böyle bir liste yapmazdı. Aha AK Parti yaptı hata bak.
Muhtemelen yapmazdı.
AK Parti'nin listesi baştan sona hatalı. Birinci sıradan son sıraya kadar hatalı bir liste yaptılar. Milliyetçi Hareket Partisi mesela yapmadı burada hata.
Ya şu-
Baktılar neden teşkilattan gelen adamları koydular, anlatabiliyor muyum? Ama AK Parti'de bakıyorsun arkadaş bizim Ramazan abi. Sen siyasi hukuk işleri başkanıydın. Daha önce milletvekili adayı oldun olmadı. Daha sonra il yönetimi, sonra siyasi hukuk işler, sonra belediye meclis üyesi, daha önce belediye meclis üyesi. Ya adam mı yok? Kadın kollarını koydun yine, gençlik kollarını koydun. Evet, kadın kolları, gençlik kollarından birer kişi koyacağız diyorlar. Ya kardeşim bunu başkanlarını koyma ya. Ya WhatsApp konuşmalarını yayınladık kadın kollarını.
Yüce Türk milletine cahil dedi kadın ya.
Evet, hata yapmış.
Yani siz böyle insanları listelere koyarsanız bu sonuç normal. Neden? Mustafa Savaş'a yakın olduğu için.
Evet.
Böyle bir dünya var mı? Böyle bir liste yapılır mı?
Meclis listelerinde Mustafa Bey etkisi görüldü yani.
Ya ne oldu? Her şeyi ben yapacağım, oldu, bitti, getirdi. Al işte hüsran.
Hı hı.
Aldığı 4 ilçenin toplamı bir Söke kadar yapmıyor.
Öyle yani.
Bir Söke kadar yapmıyor ya. Sen geliyorsun, ben il başkanı olacağım. Adam önce siyasi hukuk işler başkanı yaptı. Fatih Gürer benim can dostum, tamam mı?
Hı hı.
Şimdi hayırlı olsun. Siyasi hukuk işlerden aldılar adamı, götürdüler ilçe başkanı yaptılar. Bir yerde durmadın.
Şimdi meclis üyesi.
Oraya geldi, orada da durmadı.
Meclis üyesi oldu.
Birinci sıra belediye meclis üyesi oldu. Büyükşehir Belediye Meclisi oldu. Kim kazandı? Kişiler kazandı. Fatih kazandı. Hayırlı olsun. Kim kaybetti? Parti kaybetti. Kimin yüzünden kaybetti? Bu listeye bunu yazan Mustafa Savaş yüzünden. Hem kendi kaybetti hem de partiyi kaybettirdi.
<laughs> Öyle oldu biraz. Şimdi sana bir şey daha diyeceğim. Ben İncirliova sonuçlarına baktım. Bak Aytekin Başkan var ya, samimi söylüyorum. Orada MHP'nin de çok desteği oldu ona. Fakat şahsi oyları etkiledi bence.
Ya orada İncirliova kazanan AK Parti değil ki Aytekin Kaya.
Bak ciddi söylüyorum ben.
Bak yani
Polat Başkan'a da selam edelim buradan. O da çok çalıştı yani. Ama Aytekin Başkan'ın şahsi olarak diyaloglarının çok etkili olduğunu kendim ben gözümden gördüm yani.
tabii tabii seçimi kazanan geçen seçimler seçime 20-30 gün kala getirdin, İYİ Parti aday yaptın.
Kaldı.
Tamam mı? Aldı. Bu sefer getirdin. Yine tekrar aldı. Aytekin Kaya'nın bak aday çok önemli.
Önemli önemli, evet.
Yani
Ya Kırklareli miydi? MHP'nin aldığı il.
Kırklareli
Kırklareli. Mesela o aday da MHP'nin adayı.
MHP.
Adam demek doğru adammış. Tamam mı?
Evet.
İnsan orada da CHP de güçlüdür ha. Tamam mı? Orada da MHP'nin adayı almış gitmiş. Yani ben bazı yerlerde bakıyorum, tamam mı? Düzgün hani öne iyi adaylar gösterdiğin zaman insanlar şey yapıyor. Yani oy veriyor yani.
Ve ve artık bundan sonra Türk halkı öyle projeymiş bilmem neymiş bakmıyor abi. Doğruluk, dürüstlüğe bakıyor. Bak bunu kimde yaşadık? Mansur Yavaş'ta yaşadık. Mansur Yavaş Ankara'ya çivi çakmadı. Gidip geliyoruz yani. Görüntü de şöyle. Ama sosyal belediyecilik yaptı. Ne dedi sloganı? Çalmayacağız, çaldırmayacağız. Aynı Özlem Çerçioğlu gibi. Çalmadı, çaldırmadı belediye başkanı. Aday çok önemli.
Evet, bence de önemli.
Ama diğerleri ne yaptı?
Yalnız
Damadını işe al, oğlunu işe al, tamam mı? Komşunu işe al. Kahvede okuyor oynadığın adamı yanına gel, belediye meclis üyesi yap, tamam mı?
ya dün bir şey dinledim televizyonda Levent.
Yani yani abi böyle seçim kazanılır mı?
Bak şaşırdım kaldım yani.
Kazanılmaz. Özlem Hanım ne yaptı? Sen Özlem Hanım'ın bugüne kadar eşrafından, sülalesinden herhangi birisini getirip de belediyede
Şimdi bir iş başına getirdiğini gördün mü?
Ayvan'ın başına mı getirdi? Askerin başına mı getirdi? Belediyenin başına mı getirdi yani?
Evet.
Ne yaptı? Teşkilattan çalışan Polat Bora versin. Kurşun askerdi Özlem Hanım için. Her yerde savundu. Adamı getirdi. Tekrar belediye. Barış Altaş kurşun askerde tekrar getirdi. Ama asker olmadan zafer kazanılmaz.
Tabii savaş kazanıldı. Olmuyor tabii.
AK Parti ne yaptı? Herkes komutan, asker yok.
General abi hepsi. Hepsi general.
Şimdi ne oldu? Hani bir ara vardı ya, orada evlerine astsubaylar giremezdi. Burada da Mustafa Savaş'a yakın olmayan adam AK Parti'den içeri giremediği için astsubay, subay muamelesi gördükleri için AK Partililer seçim böyle kaybedildi.
Şimdi ben şunu da düşünüyorum. Aydın için konuşayım yani. Rüzgarla kazanan da var yani. Hani böyle bu hani oy verme rüzgarıyla kazanan da var.
Abi, abi seçim seçim abi şov işi ya.
Tamam.
Türk'ün hakkı gözünde.
O da var. Yalnız şu dikkatimi çekti. Şimdi ben bir şeye baktım. Daha sonra hani bunu bayramdan sonra inşallah net çok güzel şekilde değerlendireceğiz. Hem hazırlanacağız. Böyle Türkiye haritası vereceğiz. Orada değişimleri falan da veririz. Şimdi şey gördüm ben. Ya Türkiye ekonomisinin artık %80'ini yönetiyor CHP.
Evet.
Nüfusunun da aşağı yukarı öyle yani. Tamam mı? Hani aşağı yukarı geldi.
Şimdi şimdi bir şey gördüm az önce bakarken. Çanakkale Köprüsü'nden geçtikten sonra Erzurum'a kadar AK Partili hiçbir belediyeyi görmeden Erzurum'a varıyormuş.
Vallahi mı? Da doğru. O hattı kapattılar yani.
Tamam mı? Bak, aynen Çanakkale Köprüsü'nden geçerek hiçbir AK Partili belediyeyi görmeden direkt Erzurum'a kadar gidiyorsun.
Evet,
Önceden ne yapıyordun? Hiç karayolundan gidemiyorsun, deniz yoluyla İtalya'dan çıkarak da Trakya'ya kadar deniz yoluyla belediyeye ulaşabiliyor. Karayoluyla ulaşamıyordun CHP'li belediyelere.
evet, evet. Şimdi yan yana getirdim.
Hem karayolu hem deniz yoluyla Cumhuriyet Halk Partili belediyeye ulaşabiliyorsun abi.
Hem deniz yolu var yani. Ya şöyle yani bu seçimleri tabii tek tek değerlendirecek konu var. Bak biz hani hep konuştuk ya seninle. Ya bu yerel seçimi konuşalım da hani yerel konuyu ama bazı konuları halletmeden bunu konuşamayız dedik hatırlıyorsan.
Tabii.
Tamam.
Bak Afyon örneğimiz var. Bak ikinci Efe geliyor.
Yani bak vallahi sen anlatmıştın, o burada bir şeyler yapmıştı o hanımefendi.
Gümbür gümbür. Daha önce daha önce
Tamam. Hatice yok ya şeyde neyse ismini hatırlayamadım.
daha önce de il kongresinde ona karşı bir liste falan hazırlamışlar. Orada biraz tansiyon yükselmişti yani.
Evet evet doğru.
Yine nereli? Benim olduğum belediyenin kapısı herkes açık dedi. DEM Parti'ye kapalı dedi. Duruş bu.
Ve Aydın gibi yerlerde, tamam, İç Anadolu'da bu siyaseti yapan herkes seçim kazanır arkadaşlar.
Bir şey Bir şey diyeyim sana. Bak şimdi
Al ne oldu? Aydın'da diyorlardı, sözünü kestim.
onu getireceğim şimdi.
Aydın'da diyorlardı, ne oldu?
Şimdi
Seçimin kaderi, herkes Osman Yozgat'ta Ovemir, tamam mı? Yeniköy, Kadıköy'den çıkmadı oy için. Ne oldu arkadaşlar? Neymiş? Sadece Ovemir, Osman Yozgat değilmiş. Mimar Sinan'ın varmış senin.
Tabii.
Senin Dağemiri köyün varmış. Senin Eğrikavak köyün varmış. Sen sadece doğulu seçmene sırtını dayarak seçime girersen, Özlem Hanım kaç defa girdi ya Osman Yozgatlı'ya?
Ha, hiç hatırlamıyorum.
Ovemir'e. Tamam, kaç defa girdi arkadaşlar? Ne oldu? Ama AK Partiler ne yaptı?
Ya şöyle diyeyim sana Levent, ben şunu gördüm. Bu seçim sonuçlarına geneline bakarak söylüyorum. Şimdi o oy vermiştir, bu oy vermiştir size. Yani DEM Parti kendi açısından doğru bir strateji gütmüş olabilir. Onu ben bilemem. Benim kendi görüş açımdan baktığım zaman hani DEM Parti'den daha kalabalık bir seçmen kitlesi olduğunu herkes görmüştür herhalde.
Aynen öyle.
Tamam.
Aynen öyle.
Şimdi 93 bin fark var Özlem Hanım'la. 2000 şeyde 14 Mayıs'taki seçimlere bakıyorsun, o bile yetmiyor yani.
Evet.
Tamam. Şimdi bak bunu anladık biz. Şimdi onun için herkes böyle dikkatli okusun yani bu işi.
Özlem Hanım, Özlem Hanım ne zaman Topuklu Efe lakabı aldı? Ne zaman böyle büyüdü? Ne zaman halkın gözünde kahraman oldu? PTT'nin karşısındaki telefonculara yıkarak, Nazilli Köprü başındaki büfelere yıkarak. Tamam mı? Seçim böyle kazandı arkadaşlar. Böyle kahraman oldu, böyle Topuklu Efe oldu. Bir de hakkını yememek lazım. Aydınspor'un sahasında ilk topuklu unvanını da oradan aldı.
Evet.
Evet, Sayın Özlem Çerçioğlu'ndan şunu bekliyoruz. Mustafa Bey yok stat falan dedi. O hayal. 5.000 lira da hayal oldu. Stat da hayal artık bu saatten sonra. Hani cezalandıracaklar diye seçimi kazanamadığı yerlerde. Ama Özlem Hanım, buradan sesleniyoruz Aydın'a. Evet, öyle anlattıkları 25-35 bin kişilik, 50 bin kişilik stadyum değil. Aydın şehrine yakışır butik. Baktığımızda şöyle 10 ile 15 bin kişi arasında maçlara katılan seyirci var. Böyle bir stat istiyoruz. Ve Efeler Spor Kulübü'nü de ya onu da büyüterek profesyonel ligde tekrar bir takım oluşmasını Aydın için çok önemli spor abi. Yani
Öyle.
biz bunu daha önceki yıllarda yöneticilik yaptığımızda gördük, hep anlattım.
Ya bak
Antalya'ya gidiyorduk, deplasmanlara gidiyorduk. Aydın incirinden önce, Aydın'ın zeytinden önce herkes şunu diyordu.
Fenerbahçe'yi 6-1 yenen Aydınspor'u bahsediyorlar yani.
Evet. Hafızalarda yer etmiş.
Onun için tabii. Onun için Aydınspor gerçekten çok büyük bir marka. Bu marka Türkiye'de tescilli bir marka. Ve spor camiasını tekrar kazanmak için yani hafta sonu Aydın'da fazla sosyal aktivite yapacağın yer yok. Ha var, ada var, şurası var, Didim'in var.
Evet.
Ama insana dar kesimli geçenler için bir pazar günü çoluğunu çocuğunu alıp biz eskiden çocukluğumuzda yani babamız, amcalarımız, dayılarımız alırdı bizi. Stadyumda gazeteler şapkalarla, elimizde çiğdemlerle, altımıza gazete yazardık.
Evet.
Hatta koltuk da yoktu. O betonların üstünde maç izliyorduk.
Hı hı.
Burası bir spor şehri. Buraya bir stat şart. Buraya bir profesyonel takım şart.
Şimdi Levent, yerel seçim bitti. Tamam, bayramı da bitirelim. Ondan sonra pazartesine itibaren biz de öbür hani ayın 15'i oluyor galiba. O zaman programlara başlayacağız, düzenli programlara. Şimdi artık yereli konuşabiliriz. Yani bu iş bittiğine göre.
Evet. Seçim bitti. Şimdi geçim zamanı.
Ee, bundan sonra abi evet herkes geçimine bakacak. Bizim burada da tarım faaliyetleri başladı. Yani biz tarım iliyiz de aynı zamanda. Vallahi herkese Allah kolaylık versin diyorum. Hayat kolay değil. Yani ve zamlar da başladı yani. İşte sigaraya geldi. Birkaç şey daha var da onu tam anlayamadım, okuyamadım yani. İşte telefon ücretlerinin dakikalarına falan zam gelmiş.
Doğalgaz geldi. Elektriği. Evet.
Neyse. Hani bu zamlar sağanak gibi yağacak. Yani bir para politikasıyla maliye politikası inşallah örtüşür de hani enflasyon belasından kurtuluruz ama nasıl olduğunu hiçbir zaman unutmayın enflasyon. Benim diyeceğim bu.
Evet.
Kapatalım abi konuyu.
Kapatalım.
Tamam. 15 Nisan Pazartesi galiba.
16'sı galiba.
Yok.
15
15 Nisan Pazartesi günü yine Sabancı Medya ekranlarında hepinizi bekleriz. Biz artık biraz dinleneceğiz. Hazırlıklarımızı yapacağız. Ondan sonra o programlarda görüşmek üzere diyelim. Hem Ramazan bayramımızı kutlayalım ve hoşça kalın diyelim.
Evet. Önümüzdeki Kadir Gecemiz şimdiden mübarek olsun. Yine Ramazan bayramımızı Yüce Türk Milleti ve İslam aleminin Ramazan bayramını şimdiden kutluyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. İyi günler diyorum.